Hər vaxtınız xeyir tezdən oyananlar. Bəli, qala gecələrinin nömrə 1 məkanı olan Nizami Kino Mərkəzindəyik. Türkiyədən ən məşhur aktyor və aktrisaların çəkildiyi Delibal filmini izləməyə gəlmişik. Görək həqiqətən də danışıldığı qədər bu film möhtəşəmdirmi? Belə gənc xanımların sevimlisi Cagatay Ulusoy da Bakıdadır. Az sonra elə siz də onu izləyəcəksiniz. Elə ona görə də bizdən ayrılmayın.
Bana deli bal diyorsun ya. Arada bir seni sarhoş edeyim. Başını döndürebileyim. Ben bu aşkın bütününü göze alıyorum. Senin bütün ömrüne talibim.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz. Umarım filmi beğenirsiniz. İlk defa geliyoruz, çok güzel karşıladınız. Teşekkür ederiz. Hamınızı öpürəm. İyi seyirler, teşekkürler. Filmden sonra tekrar görüşeceğiz.
Girmeyin, girmeyin. Arkadaşlar, bir dakika.
Və tezdən oynanlar hər zamanki kimi Lider eksklüzivlər məkanıdır və elə tezdən oyanda da eksklüzivləri görəcəksiniz. Filmin baş qəhrəmanları Cagatay və Leyla yanımdadır. İyi akşamlar ilk öncə.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öğlen gördük de sizi gördük, Cagatay Bey'i göremedik. Hastalanmışsınız, acilen şifalar diliyoruz.
Evet ya, teşekkür ederim, sağ olun. Yorgunluk biraz. Bir tap düştüm. <laughs> Evet.
Çok fazla galamız oldu. Bir de havalar çok soğuk, o yüzden böyle biraz halsiz.
Hmm. Peki galayı nasıl bulduk?
Gala çok güzeldi. Yani zaten biz bu kadar kalabalık bekliyorduk.
Hmm.
Çok güzel oldu. Çok mutluyuz yani.
Peki Çağatay'ın genç kız hayranları?
Yani onlara sor, bana niye soruyorsun?
Yok, nasıl tepki veriyor?
<laughs> Çok güzel, çok çok ilgileri çok güzel, hepsi çok tatlı. Hepsini buradan çok öpüyorum. Çok sıcakkanlılar, çok güzel karşılandık. Yani onların enerjisi sayesinde biraz da iyi hissediyorum kendimi. Çünkü gerçekten kötüyüm. Çok sağ olsunlar ya. Çok mutlu ettiler bizi.
Hmm.
Güzel hediyeler de verdiler falan.
İnşallah.
İnşallah beğenirler filmimizi.
Bu yaşta evlenmek de nereden çıktı?
Kalbimin sesini dinleyeceğim.
Evet.
Biz çok beğendik mesela. Bir de bizde sabah programım saat 8'den 12'ye kadar yayındayız. Sabahları nasıl kalkıyorsunuz?
Set olduğu zaman tabii ki erken kalkıyoruz, geç saatlere kadar çalışıyoruz. Çok fazla kendimize ayıracak vaktimiz olmuyor genelde çalıştığımızda.
Hı hı. Peki Çağatay Bey nasıl?
Aynen öyle yani set olduğu zamanlarda haftanın 6 günü çalışıyoruz. Sabah 8'de kalkıyoruz. İşte bir gün tatilimiz oluyor. Kaçta biteceğini bilmiyoruz.
Tezdən Oyananlar Delibal Qala gecəsini elə burada nöqtələdik və ümidvaram ki, siz də böyük zövq aldınız. Özəl müsahibələrimiz də oldu və elə filmdən də bir çox görüntüləri gördünüz. Ümumiyyətlə film maraqlıdırsa mütləq Nizami Kino Mərkəzinə gəlib o filmi məncə seyr etməlisiniz. Ən son baş verən maraqlı hadisələri bilmək istəyirsiniz, gözünüz də tezdən oyanda olsun.